21. yüzyılın dünyamıza kazandırdığı yeni teknolojiler artık her gün, her yerde günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Bilgi ve iletişim çağında dünyamız hızla değişiyor. Fakat bu değişime karşı direnen alanlar da yok değil. Örneğin sınıflardaki eğitim. Bizden önceki kuşaklar nasıl öğreniyorlardı? Hangi yöntemlerle ders işliyorlardı? Bunları düşünürsek bugün dünyanın büyük bir kısmı için çok da bir şeyin değişmediğini söyleyebiliriz. Belki kara tahtanın yerine beyaz tahta aldı ya da akıllı tahta aldı. Ama dersin işleniş biçimi hala aynı dar çerçevenin içine sıkışmış olarak devam ediyor. Bir öğretmen tahtada ders anlatıyor, öğrenciler not tutuyor. Anlasanız da anlamasanız da ders devam ediyor. Senenin sonu geliyor, kitaplar bitiyor. Halbuki her öğrencinin kendine en uygun hızda öğrenmesi gerekir. Sınıfın ortalama hızında değil. Benim eğitimle ilgili kafa yormaya başlamam lise yıllarıma dayanıyor. 16 yaşındayken üniversite sınavı denen ve ülkenin yetiştirdiği farklı yetenekleri tek bir potada eriterek standartize etmeye yarayan bu olgu bana o kadar ters gelmişti ki ne kadar uzak o kadar iyi diye düşündüm ve yabancı değişim öğrencisi olmak için sınavlara girdim. İtiraf etmem lazım, o günlerde İngilizcem pek de iyi değildi. Fakat dilini konuşmayı bilmediğim bir ülkede yaşamak ve okula gitmek bana kendi ülkemde özel ders, dershane, hafta içi, hafta sonu demeden ders çalışmaktan daha kolay geliyordu. İlginçtir, liseyi orada bitirdim, üniversiteyi de orada okudum. İlk günden son güne bütün derslerim A geldi. Oysa buradayken tipik bir Türk öğrencisiydim. Analitik geometri dersinden zar zor geçtim. Peki, bir öğrenciyi başarılı yapan neydi? Eğitime nasıl baktığımız, ne öğrettiğimizden çok daha önemli. Kendimden örnek vereyim. Ben bugün hala belki diferansiyel denklem nedir bilmiyorum. Ama açıkçası bugüne kadar hiç işimde düşmedi. Sizlerin düştü mü? Veya başka bir soru sorayım. Siz hala hatırlıyor musunuz? Evet, ben de diferansiyel denklem, türev integral nedir bilmeden akademisyen oldum. Üniversite, master, doktora derken kendimi kürsünün karşı tarafında buldum. Sosyal bilimci olarak yaptığım her araştırmada karşıma sürekli çıkan bir sorun vardı. Belki bunu tahmin edebilirsiniz. Türkiye'nin eğitim sorunu. Ne yazık ki karşımıza çıkmayacak gibi değil. Peki bu nedir, nasıl değişir, niye farklı, ne olabilir? Bütün bunları düşünürken bir şeyi fark ettim. Globalleşme artık oyunun kurallarını değiştiriyordu. Küreselleşen bir dünyada bilgiye ulaşmanın çok yeni yöntemleri vardı ve bu sayede coğrafi sınırlar ortadan kalkıyordu. Ve çoğu insanın görmediği bir şey vardı. Son 10 yılda teknoloji o kadar değişti ki eğitim için de çok önemli fırsatlar sunuyordu.
Bugün tüm dünyada eğitim alanında bir reform var. Hayatımızın farklı alanlarında kullandığımız teknolojiler artık okullarda, sınıflarda da sıkça karşımıza çıkıyor. Farklı yöntemlerle uygulanıyor. Kişiselleştirilmiş öğrenme yöntemleri hızla yaygınlaşıyor. Artık eğitimde dijital dönüşümden bahsediyoruz. Cep telefonları, tabletler, internet teknolojisi. Kısacası artık bilgiye zamandan ve mekandan bağımsız olarak ulaşabiliyoruz. Bütün bunlar eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek için bize çok önemli bir fırsat sunuyor. Peki bu fikir acaba hayata geçebilir miydi? Okullarda, sınıflarda kullanılabilir miydi? Artık gençler, öğrenciler öğrenirken dünyaya farklı bir gözle bakıyorlar. Yeni teknolojilerden faydalanmak istiyorlar. Örneğin derste dinlediğini pekiştirmek isteyen bir öğrenci eve gittiği zaman internetten aratabiliyor ya da izlediği videolarla kendi bilgisini pekiştirebiliyor. Videoyu istediği zaman durduruyor, istediği zaman yeniden başlatıyor. Bu sayede öğrenme süreci tamamen öğrencinin kontrolünde oluyor. Bunların hepsini gerçek bir öğretmenden istemek de tabii ki haksızlık olurdu. Ama günümüz teknolojileri artık bunu mümkün kılıyor. Diğer taraftan eğitim kişiye özel ve veriye dayalı bir deneyime dönüşüyor. Tabii bu değişim öğrencileri olduğu kadar öğretmenleri de etkiliyor. Hatta eğitimde dijital dönüşüm öğretmenler için daha büyük bir fırsat sunuyor. Ortada muazzam bir veri var. Her öğrenci ne kadar ders çalıştı, önceki gün ne kadar ödev yaptı, kaç soruya doğru cevap verdi, hatta biraz detayına girmek gerekirse kaçıncı dakikada doğru cevap verdi, kaçıncı saniyede videoyu durdurdu, öğretmen bunların hepsini görebiliyor. Burada bir sınıf görüyorsunuz. Sol taraftakiler öğrenci isimleri, yukarıda da konu başlıkları var. Renkler koyulaştıkça öğrenciler konuya daha hakim, tonları açıklaştıkça ise öğrencinin biraz daha ders çalışmaya ihtiyacı olduğunu anlıyoruz. Orada bir de kırmızı var. Sanırım onun ne olduğunu hepiniz tahmin ettiniz. O arkadaşa başarılar diliyorum. Düşünsenize bir öğretmensiniz ve sınıfa gitmeden önce hangi öğrenci dün gece ne kadar ders çalışmış, kaç soru çözmüş görebiliyorsunuz. Ya da hangi öğrencinin nerede desteklenmeye ihtiyacı var bunu da görebiliyorsunuz. Bir kere öğretmen olarak sınıfta önemli de ölçüde zaman kazanıyorsunuz. Ve bu sayede her öğrencinin bireysel ihtiyacı doğrultusunda ona kişiselleştirilmiş bir eğitim verme fırsatı buluyorsunuz. Sonuçta sınıfta ders daha interaktif, daha verimli bir hale geliyor. Öğrenciyle öğretmenin birebir geçirdiği değerli zaman artıyor. Ve belki en önemlisi eğitim teknolojileri sayesinde sınıftaki insan faktörü ön plana çıkıyor.
Eğitimci Salman Khan, bugün çoğu sınıfta uygulanan geleneksel eğitim sistemini bir gravyer peynirine benzetiyor. Çünkü bilgimizin arasında hep eksikler, boşluklar var. Tam öğrenmeliyiz, ustalaşarak öğrenmeliyiz. Sınıflarda yapılan araştırmalar da gösteriyor ki, tam öğrenme anlayışıyla ders işlenen sınıflarda sınıfın ortalamasının gerisinde kalıyor. Çok da başarılı değil dediğimiz öğrenciler aslında sınıfta en hızlı öğrenen öğrencilerden daha bile başarılı olabiliyorlar. Önemli olan eğitimi sağlam temeller üzerine inşa etmek. Bugün sınavdan 90 alan bir öğrenci bile yoluna %10'luk bir kayıpla devam ediyor. Ya bu %10'luk eksik bilgi bir sonraki öğrenmesi gereken konunun temelini oluşturuyorsa? Hepimiz farklıyız fakat hepimiz kendimizi en uygun hızla öğrendiğimiz sürece çok daha fazla bilgi öğrenebiliriz. Evet, ben uluslararası kar amacı gütmeyen bir eğitim kurumunu temsil ediyorum. Khan Academy. Biraz önce Salman Khan'dan bahsettim. Kendisi de Khan Academy'nin kurucusu. Daha da uzun bahsetmek isterdim ama buna vaktimin yeteceğini sanmıyorum. Salman Khan da bir TED konuşmacısı ve çok güzel videoları var, izlemenizi tavsiye ederim. Akademiye dönecek olursak çok basit bir amacımız var. Herkese, her yerde dünya standartlarında bir öğrenim imkanı ücretsiz olarak sunmayı hayal ediyoruz. Bugüne kadar Türkiye'de 4,5 milyona yakın ders verdik ve dünya genelinde verdiğimiz 500 milyon dersle eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmeye çalışıyoruz. Bilginin ihtiyacı olan herkese ulaşması için ücretsiz olması gerektiğine inanıyoruz. Ve artık yeni teknolojilerin eğitim için çok önemli bir fırsat sunduğuna, eğitimin özgürleşmesi gerektiğine inanıyoruz. Evet, Khan Academy eğitim reformunun önemli bir temsilcisi. Khan Academy Türkçe ise Khan Academy'nin ilk temsilcisi. Yani başka bir deyişle dersler İngilizceden sonra ilk defa Türkçe'ye çevrilmeye başlandı. Kaliforniya'daki ofisten sonra da ilk ofis İstanbul ofisi oldu diyebiliriz. Bugün 15 kişiye yaklaşan küçük bir ekiple çalışıyoruz ama süper bir ekiple çalışıyoruz. Tabii binlerce ders videosunu 3-5 kişiyle Türkçeleştirmek mümkün olmayabilirdi. Onun için biz bir kurumsal sosyal sorumluluk projesi olmanın yanı sıra artık Khan Akademi'nin bir gönüllülük hareketi olduğunu düşünüyoruz. Derslerimizin Türkçeleşmesinde binlerce kişi katkı sağladılar. Seslendirme sanatçıları, öğrenciler, öğretmenler, akademisyenler yaptıkları çevirilerle bugün 4000'e yakın ders videosunun Türkçe olmasını mümkün kıldılar. Siz sormadan cevap vereyim, nasıl ücretsiz olabiliyor? Khan Academy dünya genelinde birçok kurumun, şirketin veya şahsın bağışlarıyla eğitim içeriğinin her zaman ücretsiz olmasını garanti altına alıyor. Türkiye'de de benzer bir anlayışla Türkçe eğitimde fırsat eşitliğini güçlenmesine katkı yapmak isteyen bir kurum, Khan Akademi'nin finansmanını tek başına üstlendi.
Bir vakıf olarak herhangi bir kar amacı gütmeden 2012 yılından beri çalışıyoruz ve www.khanakademi.org.tr adresinde 4000'e yakın ders videosu, 150 binden fazla interaktif alıştırma ve daha da önemlisi öğrencinin seviyesini tespit eden, onu kendine en uygun konulara yönlendiren, bütün bu veriyi öğretmenlere ve velilere raporlayabilen bir platformdan bahsediyoruz. Bu platformun yaygınlaşması için onlarca okulla çalıştık. Mutluyuz ki bugün savunduğumuz eğitim anlayışıyla ders işleyen pilot okullarımız bile var. Tabii sadece İstanbul'daki okulların değil veya özel okulların değil, bu teknolojiden Türkiye'deki bütün okulların faydalanmasını amaçladık ve Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız bir işbirliğiyle bu derslerin bugün bütün devlet okullarına da ücretsiz olarak ulaşmasını sağladık. Aynı zamanda Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ile bir işbirliğine gittik ve geçmişte dilediği eğitimi alma fırsatı bulamamış bireylerin de bu içeriklerden faydalanmasını, kendisini geliştirmesini sağladık. Dışişleri Bakanlığı'na davet edildik. Bugün belki yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarına bile eğitim verme şansımız olacak. Katıldığım her konferansta altını çize çize söyledim. Milli Eğitim Bakanımıza bizzat anlatma şansı buldum. Eğitime nasıl baktığımız, ne öğrettiğimizden çok daha önemli. Evet, ben bu düşünceyle akademik kariyerime farklı bir yön verdim. Bundan da çok mutluyum. Bugün belki 30 kişiye, 300 kişiye değil, yüz milyonlarca kişiye online eğitim verebilen ve eğitimlerine destek olabilen bir platformun bir parçası olduğum için. Tabii bir kişiye bile bir şey öğretmek çok büyük bir mutluluk. Kaldı ki değerli öğretmenler, akademisyenler yüzlerce öğrenci yetiştiriyorlar. Khan Akademi'de eğitim için bir araç olarak, aynı zamanda bir bireysel kütüphane olarak hem öğrencilere hem öğretmenlere, akademisyenlere bu konuda destek olmayı hedefliyor. Evet, değişimin mikro değil, makro olabileceğine inandım. Bir sorun vardı, uzak bir yerden bir çözüm önerisi geldi. Hayata geçti, bir fikirdi, harekete geçti. Artık yeni teknolojiler sayesinde her bireyin kendi hızında öğrenmesi, tam öğrenmesi, ustalaşarak öğrenmesi mümkün. Belki daha da önemlisi, artık eğitimde fırsat eşitliği bir hayal değil. Yeni teknolojiler buna olanak sağlıyor. Eğitimde dijital dönüşüm yeni kuşak liderler yaratacak ve bu dönüşümü doğru yerden yakalayan toplumlar gelecekte çok daha başarılı olabilecekler. Şimdi size bir sorum var. Bizim de toplum olarak ihtiyacımız olan, her gün her mevkide karşımıza çıkan ve her şeyi bildiğini düşünen insanlar yerine gerçekten kendi alanlarında uzman, doğru bilgi sahibi ve fark yaratabilen bireyler yetiştirmek değil mi?